Evet, dedik ki insani bilinç potansiyelleri çekirdek dünyada iki türlü evrimsel sirküsten geçebiliyor. İnsani evrim potansiyeli derken neyi kastediyorum? Humanoid ve humanoid'i kastediyorum. Humanoid'in geçirdiği aşama genel evrim, özel, humanoid'in geçirdiği evrim şeyi de özel evrimdir diyoruz, değil mi? Şimdi özel evrimsel aşama bizler için önemli. Çünkü neden? Buradan tanrısallığa doğru yürüyebiliyoruz. Amaç zaten tanrısal insanın ortaya çıkması çekirdek dünyada. Diyeceksiniz ki çekirdek dünyada neden böyle bir yaratım aktifliği söz konusu olsun ki? Yani neden insan, tanrı insan haline gelmek istesin veya neden böyle bir arzu olsun? Yani sonuç aslında yine cevabın içerisinde, cevap içinde, sorumuzun içerisinde diyoruz ki bir bilincin çekirdek dünyaya enkarne olmasının nedeni ne? Tanrısal özlere ait haslet, değer ve keyfiyetlerin yaratıma sokulması, olma halinden yaratı haline sokulması. Enerji kaynağı saflarındaki yaşamlardan bahsederken ne diyorduk? Orası olma bazında bir yaşam. Ve orada deneyim yok diyorduk, görev yok diyorduk, evrim yok diyorduk, değil mi? Pardon, görev var da evrim yok diyorduk, deneyim yok diyorduk. Ama buradaki görevin kıymetiyle çekirdek dünyadaki görevin kıymeti arasında da fark var. Hemen yine belirtmek lazım. Çünkü oradaki görev ne? Standart bir görev var. Bu standart görevin dışına çıkamıyorlar. Ama çekirdek dünyadaki bilinçler farklı mahiyetlerdeki görevleri de devreye sokabiliyorlar. Çünkü bu görevin amacı çekirdek dünyadaki bedenlenmenin ve buradaki görevin ilk amacı kendisini evrimleştirmek. Evrimleştirmenin en kısa yolu ne? Sahip olunan haslet, değer ve keyfiyetlerin deneyime sokulması. Yani tecrübeyle bir etkinlik kazanılması, orada bir gücün tamamen devreye sokulabilmesi. Amaç bu. Biyokompütürlerin farklı karakterde olduğunu bahsettik bir önceki derste. Ne dedik? Önce kullandığımız kompütürü en baştan saydığımızda APIO kompütür, yani en düşük kıymetteki kompütürdü bu. Çekirdek dünyadaki tüm türlerin, insan evrim türlerinin kullandığı bir kompütür. İster özel evrim olsun, ister genel evrim olsun. Sonra hangi bir tür kompütürümüz vardı? OLEF diyorduk. Bu OLEF türü kompütürleri kimler kullanabiliyordu? Yüksek benlikler. Yani galaktik özler diye de ifade edebiliriz. Diğer bir ifadesi neydi? Deneyim uydu olarak. Bunların üstünde bir tane daha kompütürümüz vardı. O kompütür neydi? Etrolyef'ti. Etrolyef'i kimler kullanıyor? Tanrısal özler kullanıyor dedik. Asil kaynaklar dedik, deneyimci özler dedik. Demek ki bu üç tanesinin birleşmesi lazım. Bu arada demek ki insan kendi biyokompütürünü yaratabilmesi için dahi, tanrısal özbenliğine ait kompütürün çekirdek dünyada tecelli edebilmesi için dahi yine nereye başvuruyor? DNA'ya. DNA, Cenap Başman'ın yazmış olduğu bir kitaptaki gibi hem bilincin hem de cevherin evrim çekirdeği.
Ve DNA'nın varlığı sayesinde ne oluyor? Varlık kendi gelişimini sağlayabiliyor. Kendi deneyimini, görevini ve evrimini devreye sokabiliyor. Nasıl gerçekleştirebiliyor dediğimizde, kademeli olarak kendisinin bağlı bulunduğu tanrısal özüne ait öz bilgiyi ve öz gücü, öz cevheri çekirdek dünyada kültleyerek, işleyerek, işleyerek devreye sokabiliyor diyoruz. Biraz da ana biyokompütürden bahsetmek istiyorum. Bu ana biyokompütür ne demek? Size hatırlarsanız derslerin başında şöyle bir şey söylemiştim. Her bir makroya ait bir tane kompütür var. Biyokompütür var. Bu biyokompütürü çekirdek dünyaya ilk enkarne olduğundan şimdiye kadar devreye sokmak zorunda. Ve bunun amacı da şuydu. Bu biyokompütürün fiziki tarafı her ne kadar ölüm denilen o yaşam formasyonuna son verilme aşamasında dünyaya dahil olsa dahi, yani dünyadaki taşa toprağa dahil olsa dahi, o kompütürdeki holografik kayıtlar hiçbir şekilde kaybolmuyor. Bu kayıtları nasıl yapmıştık? Neye kaydetmiştik? Deşifrelenmiş duyarlılıkların yaşanmasında ısrar edildiğinde bu sefer kalıcı kayıt ünitesi olan DNA'lara kayıtlandığından bahsetmiştik. Tekrar açıklarım birazdan sizlere ama biyokompütürle alakalı bu konuyu, ana kompütürle alakalı bu konuyu açıklamamız lazım. Ana kompütür derken gerçekten başka bir şeyden bahsediyorum. Biyokompütürün bir başka özelliğinden bahsediyorum size şu an. Evet. İnsan beyninin ana kompütür özelliği nereden kaynaklanıyor? Dedim ki demin sizlere holografik kayıtlar hiçbir şekilde kaybolmuyor. Yine porlara kayıt oluyor. Aynı şekilde Sirius Vega'da bu kayıtlarda bulunuyor. Yani çekirdek dünyada sahip olmuş olduğumuz, o kazanmış olduğumuz neyse hasletler, değerler ve keyfiyetleri yaratıyoruz ya, onlar bize bir kazanım olarak geri geliyor. Niye? Çünkü çekirdek dünyada kendimizi makro olarak ne kadar devreye soktuğumuzun bir kriteri bu. Bunları hep bir tarafı koyuyoruz. Çünkü çekirdek dünyadaki yapmış olduğumuz şey hem bilinç tarafından bir kazanım oluyor, hem daha sonra kullanacağımız formlardaki etkinlik aktivitesini arttırıyor. Şimdi dedi ki Vega bunu kayıtlıyor. Özel evrim için konuşuyorum şu an bu söylediklerimi. Bir kez daha çekirdek dünyaya geldiğimizde Vega'daki holografik kayıtlar kullanıldı. Geldik, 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 geldik. Nereye kadar? Ta ki ana hasat dönemine kadar. Ana hasat döneminde kullanmış olduğumuz kompütürler, gelmiş geçmiş uzay zaman döneminde canlandırmış olduğumuz kompütürle birebir aynı karaktere sahip olsa dahi, özelliğe sahip olsa dahi holografik anlamda farklılığı var. Nasıl bir farklılığı var biliyor musunuz? Daha önceki enkarnasyonlarımıza, yani gelmiş geçmiş uzay zaman dönemlerinde canlandırmış olduğumuz kişiliklere göre bir kayıt vardı burada.
Ana hasat döneminde ise tüm geçmiş uzay zaman döneminde canlandırdığımız kişiliklere ait holografik kayıtları bu sefer nereye ekiyoruz? Biyokompütürlerimizin genetik uzay bölgelerine ekiyoruz. Düşünebiliyor musunuz? O yüzden ana hasat döneminde kullanılan kompütüre ana kompütür diyoruz. İnsani prototip için söylüyorum. Neden? Çünkü buradaki kompütürde gelmiş geçmiş uzay zaman dönemlerinde canlandırdığımız kişiliklerin her şeyini barındırıyor. Peki bu bize ne kazandıracak? Ana hasat kişiliği oluşturmak için önemlidir. Ana hasat kişiliği nedir? Ana hasatçı fonksiyon vurgulayacak bir bilincin çekirdek dünyada ortaya çıkarması gereken kişiliktir. Ve bu kişilik sadece bir potansiyel içermez. Dediğim gibi gelmiş geçmiş uzay zaman dönemindeki tüm kişiliklerin bütünselliğini içerir. Zaten bu bütünsellik makro özün kendini yaratma kriterini içerir. Peki biz bunu nasıl yapacağız? İnsan an be an tahvil olunmaktadır diye bir söz var biliyorsunuz. Yani insan sürekli değişir. Bu değişim sadece etrafında karşılaşmış olduğu kişilerle, yaşamış olduğu olaylarla olmaz. Bunun yanı sıra bazı durumlarla karşılaşmak durumunda kalıyoruz. Bazen rüya yoluyla oluyor, bazen astral yaşantılarımızda oluyor. Bu dünyaya has değil. Yatarken, uyurken bahsediyorum. Bizi geçmişe gönderiyor. Bu geçmişte yaşadığımız herhangi bir kişiliğe ait güncellemeyi bu uzay zamanı dönemine taşıyabiliyoruz. Çünkü bu holografik kayıtlar bir nevi bizim anılarımız, hatıralarımız olarak kayıtlanmış. Ama ne o? Farklı kişiliklere ait hatıralar, anılar. Ve biz bunları güncelledikçe, ki bunu muhtemelen tek başımıza yapamayız. Çünkü mutlaka bir tasarrufçunun tasarrufu altında yapmalıyız. Kendi başımıza olduğu zaman ne oluyor? Bir tasarrufçunun altında olduğumuz zaman ne oluyor? Tabii ki ikisinin arasında devasa bir fark var. Varlık kendi başına kişilik güncellemesinin peşine düşerse ve bunu sürekli yaşama hevesi içerisinde olursa şunu bilmeniz gerekiyor ki o kişiliğe ait olumlu ve olumsuz olguların her birini taşıyabilir. Ama bir tasarrufçu tasarruf gösterdiği bilincin üzerinde bu şekilde bir fonksiyon vurgularken amacı o döneme ait kişiliklerin pozitif liyakatlarını bu döneme taşımak. Pozitif olgularını bu döneme taşımak. Çünkü bu onun hayrına. Şayet olumsuzlarını da böyle sürüklerse zaten çekirdek dünya ortamında yaşamak zor. Maddenin galatından gelen kişilik ahvallerini böyle deformasyona uğratacak, mutasyona uğratacak birçok özellik var. Bunlarla uğraşmaması için tasarrufçu kendi tasarruf gösterdiği varlık üzerinde o olguları blokasyon tabi tutturacak şekilde Ne yapıyor? Fonksiyon vurguluyor. Kaldı ki zaten bir tasarrufçu kendi tasarruf gösterdiği varlığın üzerinde bir güncelleme programını devreye sokacakken liyakatının en yüksek olduğu dönemleri göndermeyi tercih eder. Anti liyakatlarının yüksek olduğu dönemlerde değil. Varlık tek başına bunu yaptığında başına bu tarz sıkıntılar gelebilir. Çünkü sonuçta çekirdek dünya ortamı öyle bir şey ki burada ne kadar bilgi alırsanız alın, geçmiş uzay zaman döneminde canlandırılan kişiliğin o özelliklerine hayran kalınabiliyor, ne olduğu bilinmeden. Bizler geçmiş uzay zaman dönemindeki o kişiliklerin pozitif ve negatif olduğunu bilemeyiz. Ama bir tasarrufçu bilebilir, değil mi? Onun tasarrufu altında yolda ilerlemek en doğrusu demeye çalışıyorum. Belki özendiğiniz ve canlandırdığınızı hissettiğiniz o kişilik oranın nebulasına kilitlenmiş bir potansiyel. Nereden bileceksiniz? Veya muayyen mahiyette bir negatif DNA aktif kodlarını açmış, kişiliğin negatif bir kişilik oluşturmuş. Nereden bileceksiniz? Böyle bir öz farkındalığa sahip olmadığımız için, olamadığı için zaten öğretilerde üstadlar var, manevi rehberler var. Evet. Gelelim ana hasat kişiliği güncelleme programına tekrar. Sizler ana hasat kişiliği güncelleme programlarını devreye soktukça ana kompütürünüzdeki o kayıtlara da karşılık gelen bir yer duyarlılıkları açığa çıkartırsınız. Bu yine duyumsal, duygusal, düşünsel, zevksel olgulamana tekabül ediyor mu? Ediyor. O döneme has tecelliler oluyor mu? Oluyor. O dönemde sevdiğiniz bir koku olabilir, müzik olabilir, resim olabilir, giyim tarzı olabilir. Ya çekirdek dünya çünkü bunları şu an bize sağlıyor. Film olabilir, film seyredersiniz, orada bir kodunuz açılır. Geçmiş uzay zaman dönemindeki herhangi bir kişiliğinizle alakalı. Yani sonuçta size öyle hadiseler yaşattırılır ki çekirdek dünyadaki yaşattırılıyor da ana hasat kişiliğinizin tamamı tamamını devreye sokulması ve buna uygun olarak da kendinizi önce yüksek benlikçe devreye sokmak, sonra da tanrısal benlikçe devreye sokmanız hedef alınıyor. Tabii bu çok girifit. Neyin ne olduğunu anlayabilmek için varlığın tamamı tamamını kendi DNA aktif kodlarından pozitif DNA aktif kodlarını açması lazım. Bakın alt kategoride olanlar dahil, yani tazonaktif duyarlılıkları açığa çıkardığımızda pozitifini çıkarmalıyız. Zaten modern aktifliği yaşamaya geçince bu tarz sıkıntılarımızdan da kurtulmuş oluyoruz. Demek ki her bir insanın bir ana kompütürü var. Bu ana kompütür sadece ana hasat dönemlerinde devreye giriyor. Ana hasat döneminden sonra ne oluyor bu kompütürler? Tabii ki yine kullanılmaya devam ediyor. Başka bir şeye dönüşmüyor.
Neden? Çünkü hedef neydi? Ana hasat döneminde dünyanın değişim dönüşüm programını hazırlamak. Değişim dönüşüm programı neydi? Alfadan beta'ya dönüştürmek. O zaman ana kompütürün çekirdeklerinde yer alan duyarlılıkların kıymetini değişim dönüşüm programına uygun olarak alfa karakterli porların yerine beta karakterli porların açılması. Yani alfa karakterli duyarlılıkların yerine beta karakterli duyarlılıkların açılması. Deminden beri anlattığımda neden bahsediyorum size? Bir kompütür birlenmesinden ve bu bir kompütürün yaratılmasından bahsediyorum. Bunun kendine has kademeleri var, aşamaları var. Ne dedik? Alfadan beta'ya, beta'dan omega'ya. <clears throat> Başka bir şeyden bahsetmiyoruz. Başka bir frekans yok. İşi biz kendimiz zorlaştırıyoruz. Neden? Çünkü Alfa Nova'nın kendine has koşulları var ve bu koşulların çok çeşitliliği, aldatıcı özellikleri var. İllüzyonik yaşam olgular planı diyor dünya insanı. Bu olgular planında hep takılı kalıyoruz. Ve biz bu olguları sanki gerçekmiş gibi yaşamaya meylediyoruz. Halbuki bunların hepsi vizyonik ve geçici olduğunun idrakini bile bilerek de yaptığımız anlar oluyor. Ve bazen biz kendi kayıtlarımızı, şartlanmalarımızı, buna bağlı değer yargılarımızdan kopmaktan da zorlanıyoruz. Zaten insanın en çok ilerlemesini engelleyen kayıtlanmalar ve şartlanmalar ve bu şartlanmalardan kaynaklanan değer yargıları. Peki varlık bu kadar zorlanırken çekirdek dünyada hepsini ilahi hiyerarşi çekirdek dünyadaki prototipten mi bekliyor? Yani bilinçten mi bekliyor? Hayır. Tabii ki ilahi hiyerarşi kendine has tasarrufları çekirdek dünyada devreye sokmakta. Sadece bir tane ilahi hiyerarşi de değil. Bakın bir sürü ilahi hiyerarşi kuruluş var ki çekirdek dünyada bulunan evrim türleri üzerinde çok özel fonksiyonlar vurguluyor. Yakın plandan takip ediyor ve tasarruflarını kendi boyutlarına uygun olarak devreye sokuyor. Bir önceki dersimizde şöyle bir şey söylemiştim hatırlarsanız. Demiştim ki Andromeda Galaksi Yıldız Kutbu Komiteliğinden evrimsel enerjiler devreye giriyor. Çekirdek Evren Yıldız Kutbu Komiteliğinden evrensel enerjiler devreye giriyor. Çekirdek Mini Atomik Bütün Yıldız Kutbu Komiteliğinden de atomik bütün enerjisi devreye giriyor. Bu enerjiler nereye devreye giriyor? Çekirdek dünyaya. Çekirdek dünyadaki bilinçler bunu ne için kullanıyor peki? Elbette ki kendi gelişimleri için kullanıyor. Deneyim, evrim, görev, deneyim, evrim, görev. Başka bir şey demiyoruz ki. Deneyime sokulmayan hiçbir potansiyel evrimleşemez. Zaten görevin amacı da bu. Çekirdek dünyada ilk görevimiz bu. Ve o yüzdendir ki deneyim çok önemli oluyor ve biz deneyimci özlere deneyimci öz ifadesini kullanıyoruz. Neden? Hedef önce haslet, değer ve keyfiyetlerin çekirdek dünyada deneyimlenmesi, yani tecrübelenmesi.
Bakın bu şeye benziyor. Bir okula gidiyorsunuz. Size okulda doğal bir ortam oluşturuluyor. Ve bu doğal ortamda size şu deneyleri yapın diyor. Bu deneyleri yapın diyor. Size sonuçlar söyleniyor. Şu yoldan bu yoldan giderseniz şu sonuca ulaşırsınız deniliyor size okullarda diyelim, üniversitelerde. Tatbikat sahasına geldiniz. Okulunuzun o güvenilir alanından çıktınız. Dünyadasınız. Bu sefer ne oldu? Dünyada size okulda deneyimlediğiniz her şeyi uygulamayı ve daha üstünü devreye sokmanızı bekleniyor. Ve ayrıştırabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? Çekirdek dünyada kendi özünüze ait hasret ve değer ve keyfiyetleri sergilerken bazılarının deneyime sokulma ihtiyacının olmadığını hissediyorsunuz ve özü size buna uygun darbeleri veriyor. Belki kapalı sinyalizasyonla, bazen iç darbeci aktif sistemle diyor ki benim bu deneyime ihtiyacım yok. Bakın burada çok önemli bir sırrı vermeye çalışıyorum size. Dedi ki hiçbir şey yok edilemez. Varoluşta bir şey var oldu mu o varlığını devam ettirmek zorunda. Farklı şekilselliklerde olabilir, dönüştürülebilir ama yok edilemez. Her bir özün doğasallığının genel karakterine uygun olarak özünden sahip olmuş olduğu haslet, değer ve keyfiyetler var dedik. Bu keyfiyetlerin, hasletlerin, değerlerinin çekirdek dünyada sergilenmesi söz konusu. Ve bunları içerisinde hem pozitif programlar var dedik hem de negatif programlar var dedik. O yüzden de çekirdek dünyada bedenlenecek bir bilincin kullanacağı formun beyin denilen yapısının içerisinde bulunan hücrelerin çekirdeklerindeki DNA'ların genetik uzay bölgelerine iki kutbiyette program veriliyor dedik. Pozitif DNA aktif ve negatif DNA aktif programlar veriliyor dedik. Şimdi çekirdek dünyada bir bilinç bunları deşifre etmek durumunda. Görevi bu çünkü. Bunun için ne yapıyor? Farklı olaylarla karşılaşıyor. Ama aynı zamanda kendi özüyle de sürekli iletişim halinde. İç darbeleyici aktif sistem dedik. Genel evrimdeyseniz kapalı sinyalizasyon dedik. Bir deneyimci öz, kendi deneyim uydusunun çekirdek dünyada deneyime sokacağı bir olgunun, açığa çıkaracağı bir duyarlılığın şayet pozitif değil de negatif denaktif mahiyette olduğunu bilirse ve bilir ki biliyor, o zaman özünden bir ilca gönderiyor o varlığa. Diyor ki yapma. Biri gönderiyor, iki gönderiyor. Çünkü o mahiyette bir deneyimi devreye sokmak istemiyorum diyor. Aslında onu yapma derken bunu demeye çalışıyor. Ve bu sefer çekirdek dünyadaki o deneyim uydusu özü duyabildiği oranda bunu deneyimleyemeyebilir. Ama deneyime de sokabilir. Ki inanın bana bayağı da sokmuşlukları var. Dinlemiyorlar yani tanrısal özlerini, deneyimci özlerini. O yüzden Orion Nebulası fokur fokur kaybolmuş, çürüye ayrılmış bilinçler dolu.
Ve ama sonuçta hiçbir şekilde vazgeçmemiş. Bakın darbeliyor. Yapma, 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 yapma. Bu özün doğal hakkı. Ama aynı zamanda çekirdek dünyada bulunan bilincin de bir hakkı daha var. Nedir o? Özgür irade, serbest kullanım keyfiyeti. Kendi özgür iradesiyle ona verilen programlardan istediğini devreye sokmakta ve ona uygun deneyimleri yaşamakta. Ona uygun da evrimleşme hakkına sahip diyoruz. Ve bunu yaparken de varlık sürekli olarak aynı olguyu yaşamaya devam ettiğinde bu artık ne yapıyor? Kalıcı kayıt ünitesinden dahil olmak üzere kayıtlanıyor ve orada sabitleniyor. Gelelim çekirdek dünyadaki bilinçlerin tamir işine. Yani gökler sonuçta vazgeçmiyor dedik ya. Hem genel evrim statüsündeki bilinçlerinden hem de özel evrim prototipinden kesinlikle vazgeçmiyorlar. Çünkü hedef var olan bir şeyden vazgeçmek değil. Çünkü emek sarf edilmiş. Orada da enerji sarf edilmiş. Orada da bilgi kullanılmış. Başka bir şey yapılmamış. O zaman ne yapıyorlar? Tasarruf ediyorlar demiştik. Hatta ne dedik bir önceki derste? Andromeda Galaksi Yıldız Kutbu Komiteliği üzerinden evrimsel enerji devreye sokuluyor demiştik. Çekirdek Dünya Rab'de üzerinden de enerji devreye sokuluyor demiştik. Bu enerjinin nevi farklı. Öğretim, gözetim, denetim dedik değil mi? Ve 4 tane mekanizmadan da bahsetmiştik. Bir de bunun yanında atomik bütünün enerjisinden bahsettik. Bunu devreye sokan ne? Çekirdek Milli Atomik Bütün Yıldız Kutbu Komiteli. Bir de bunun için spatyum ortamları oluşturulmuş varlıklar var. Bu ortam nerede spatyum? Dünyanın dışarısında, yani etrafındaki küresel olarak oluşumu düşünün. Orada yalancı cennetler ifadesini kullanıyoruz. Tedavi ortamı, bir nevi sanatoryum ortamı olarak düşünebilirsiniz. Yapısal olarak baktığımızda hareketli ışık aktiflikten oluşuyor aslında orası da. Ama şu an bizim kullanmış olduğumuz hareketli ışık aktif karakterli porlardan biraz daha seyyal diyelim. Daha üst skalada yer alanlar diyelim. Belki bu daha doğru, evet. Ve oradaki ortamsallıklarda tatmin küreleri bulunuyor mesela. Bu tatmin küreleri ne için yer alıyor? Genel evrimsel statüde fonksiyon vurgulayan bilinçlerin bilinçsel hastalıkları olduğu zaman bunu çekirdek dünyada tedavi edemeyeceği zaman ve bunun üstünden gelemeyeceği zaman ne yapılıyor? Tedavi ortamlarına alınıyor. Derslerimizde en çok verdiğimiz örneklerden bir tanesi kumarla alakalıydı. Bir varlığın kumar oynamayla alakalı tutkusu olduğunu söyleyelim. Bu tutkudan çekirdek dünyada bir türlü vazgeçmiyor. Malını, mülkünü, her şeyini kaybetmiş.
Ama bunun kötü olduğunu da biliyor. Bundan vazgeçemiyor. O zaman ne yapılıyor? Ailesine de zarar veriyor, çocuğuna da zarar veriyor, etrafındaki herkese zarar veriyor. Bundan da kurtulması lazım. Hani o kadar da kötü bir varlık değil. Yani kaymamış, mutasyona uğramamış henüz daha. O acizliğinden kaynaklanan bir şey var. Tedavi ortamına alınıyor ve ona her o tatmin küresinde kumarla alakalı olgular yaşattırılıyor. Genellikle de bu kazanmak, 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 kaybetmek gibi. Yani hevesi kursağında bırakmak olarak tabir ediliyor diyor Üstad. Yani hevesini kursağında bıraktıra, bıraktıra, bıraktıra artık böyle diyor. İllallah ediyor, dinliyor. Yani artık tamam bıraktım ben bundan bu iş gelmeyecek bana, ben bu işi beceremeyeceğim deyip vazgeçirtme esasına dayanıyor. Yani ıslah etme gibi de anlayabilirsiniz. Tabii Spatyum bu kadar tatlı bir ortamda değil. Hani farklı katmanları var. 7 kat gök, 7 kat yer gibi ifadelendiriliyor ya hani yalancı cennetler için. Aynen bu ortamlarda var. Farklı bilinçlerin ıslahatı için farklı kademeler oluşturulmuş demeye çalışıyorum. Bu ıslahatın derecesi varlığın biyokompütüründeki programların açılış mahiyetlerine göre değişkenlik gösteriyor. Yani pozitif de olabilir, negatife kaymış da olabilir. Pozitife zaten ihtiyaç duymuyorsun da negatif yoğunluğu neyse veya olumsuz olgular ne kadarsa o kadar. Ta ki şeytani akitli olana kadar biz bu tasarrufları devreye sokmak zorundayız. Peki başka bir şey yapılmıyor mu? Rüya yollarıyla özellikle dünya insanının üzerinde çok ciddi tasarruflar devreye sokuluyor. Bakın, beynin uyuduğu zaman hala belli bir oranda enerji sarf ettiğini biliyoruz. Nedir o? 50 kalorilik bir enerji potansiyeli. Uyuduğunuz zaman siz uyuduğunuzu fark etmezsiniz. Aynı bir ölü gibi, yarım ölüm ifadesinde kullanıyorlar bu uyku haline. Beynin transformasyon fazlarını değiştiriyorlar ve farklı boyutlarla uyumlaştırarak bunu kim yapıyor? İlahi hiyerarşi yapıyor. Teknolojik ilahi hiyerarşinin teknolojisini kullanarak beyni transformasyon fazları oynayabiliyorlar. Kendilerine doğan hak oranında. Yani bir ilahi tasarrufu devreye sokabilmek için çekirdek dünyadaki bilincin bunu hak etmesi lazım demeye çalışıyorum. Yani öyle hasbelkader tasarruflarda devreye sokulmuyor. Ama inanın kılı kırk yararak yapıyorlar bunları. Yani ufacık bir hak geçirilmeyecek. Siz yeter ki onlara bir ışık verin. O ışığı yaktığınız vakit size tasarruf etmek için zaten canla başla çaba gösteriyorlar, efor sarf ediyorlar. Ne dedik? Rüya yoluyla beynin transformasyon fazlarını ayarlayarak bazen farklı boyutları çekerek orada özel tadilatlara tabi tutuluyor.
Ve bunun neticesinde varlık tedavi edildiği ortamdan geri gönderildiğinde bambaşka bir kişilik olarak devresi kılıyor. Diyeceksiniz ki peki bu özgür iradeye karşı değil mi? Hayır, tabii ki değil. Dedim ya demin en başta liyakat ve hak ediş. Ve zaten öz, yani kendisinin bağlı bulunduğu tanrısal öz böyle bir hakkı da ilahi hiyerarşiye vermiş. Ve demiş ki zaten böyle bir durum olduğunda benim deneyim uydularımın üzerinden, benim mikro uydularımın üzerinden tasarruf gösterebilirsiniz, tasarruf vurgulayabilirsiniz demiş. Amaç zaten ne? Tamamen o ilahi arzuya uygun hareket etmek. Yani bir beynin özelliği, önemini bir kez daha kavramak gerekiyor. Yani daha önceki derslerde söyledim ya, beynin dışında hiçbir şey gerçekleşmiyor. Düşündüğünüz eylemler beyinde gerçekleşiyor. Duygulandığınız şeyler beyinde gerçekleştiriyor. Veya zevklendiğiniz her şey beyinde gerçekleşiyor. O halde beyin bize en büyük illüzyonu yaşatan da olgu. Bu illüzyonu yaşatabilmesi için de bizlerin bir şeyler yapması lazım. Nasıl bir şeyler yapıyoruz ki biz illüzyonu bu kadar yoğun olarak yaşayabiliyoruz? Yani şimdi diyorlar ki dokunma denilen şey gerçekte yoktur. Aslında hareket dediğiniz şey de yoktur. Nereden baktığımıza göre değişkenlik gösteriyor. Deniliyor ki biz dokunduğumuzda bir bölgenin sıcak veya soğuk olduğunu hissetmemizin nedeni aslında orada elektron alışverişlerinden kaynaklanıyor. Başka bir şey değil. O atomsal yapında birbirleriyle alışverişten kaynaklanıyor deniyor. Ama ben dokunduğumda oradaki transferi, elektronun transferini hissetmiyorum. Elektronun transfer ediliyor demiyorum. Farkındalığım yok. Ne yapıyorum? Ben dokundum diyorum. Ben tattım diyorum. Ben içtim diyorum. Ben yattım diyorum. Ben hissettim diyorum. Öfkelendim diyorum. Değil mi? Sonuçta duygular ve duyumsamalar ve buna bağlı olgular bizlerin bu dünyada yaşayışına etki etmekte. Biyokompütürün kendisine ait o has özelliklerinden kullanarak illüzyonu yaşamamızı sağlıyor. Aynı zamanda bu biyokompütür bize hakikati de yaşattırabiliyor. Muazzamlığa bakar mısınız? Her türlü donanım aktifliğe donatılmış bir ortamda bulunuyorsunuz. Bu ortam bize öyle hadiseler yaşattırıyor ki yine o ortamın içerisinde oluşturulmuş bir kalıbın etkinliğiyle biz ya pozitif yaşayabiliyoruz, ya negatif yaşayabiliyoruz, ya illüzyonu yaşayabiliyoruz ya da hakikati yaşayabiliyoruz. Böyle bir muazzam bir ortam sağladık. Çekirdek Dünyanın varoluş ve seyir programının içerisinde bunların hepsi en ince ayrıntılarına kadar detaylandırılmış şekilde devreye sokulmuş.